Zeynep Elif ablanın kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir zamanlar Tonton adında şişman bir kedi ve Pati adında küçük sevimli bir köpek aynı evde yaşarmış. Tonton her zaman her şeyin düzenli ve temiz olmasını ister, evdeki işlerle ilgilenirmiş. Pati ise biraz tembelmiş, oyun oynamayı ve şekerleme yapmayı çok severmiş. Bir sabah Tonton erkenden uyanmış ve evin içinde gezinmeye başlamış. İlk işi temizlik yapmakmış. Tüylerini bir güzel kabartmış, patilerini ıslatıp yerdeki tozları silmeye başlamış. Pati ise bir kenarda yuvarlanıyor, Tonton'un çabasını izliyormuş. "Ah Pati," demiş Tonton, "bana biraz yardım etsen işler daha çabuk biter." Pati esnemiş ve kuyruğunu hafifçe sallayarak, "Sen harikasın Tonton, sen yapıyorsun, bana gerek yok," demiş. Tonton mırıldanmış, "Peki, temizlik bitti. Şimdi sıra yemek yapmaya geldi." Tonton mutfağa geçmiş ve yemek hazırlamaya başlamış. Büyük bir tencereye biraz sebze, biraz et koymuş, patileriyle güzelce karıştırmış. Bu sırada Pati, Tonton'un etrafında dolanıp havayı koklamış. Mis gibi kokular evi sarmış ama Pati'nin aklında sadece yemek varmış. "Pati, yemek pişene kadar beklemelisin," demiş Tonton, tencereden gelen buharlara bakarak. Pati'nin sabrı tükenmiş. Ama Tonton, "Ben çok açım, hiç yardım edemem mi?" diye sormuş. Tonton gülümsemiş, "Tabii ki edebilirsin. Gel, salatayı hazırlamama yardım et." Pati bu sefer yardım etmeye karar vermiş. Tonton'un gösterdiği gibi birkaç marul yaprağını patileriyle tutmuş ama ne yapsa bir türlü düzgün yapamamış. Tonton gülümseyip ona yardım etmiş ve birlikte yemek hazırlamışlar. Yemekler piştikten sonra Tonton ve Pati sofrayı kurmuş. Pati, yemekler hazır olunca sevinçle masanın etrafında dönmeye başlamış. Ama tam yemek yiyecekleri sırada Tonton birden duraklamış. "Dur bakalım," demiş Tonton. "Biraz daha işim var. Çamaşırları katlamalıyım." Pati şaşırmış. "Yine mi iş? Hiç bitmiyor ki." Ama Tonton iş yapmayı severmiş. O sırada kapı çalınmış. Postacı kedi ve köpeğe yeni bir paket getirmiş. Paketin içinde ise bir sürpriz varmış. Tonton ve Pati heyecanla paketi açmışlar ve içinden rengarenk oyuncaklar çıkmış. Tonton işlere biraz ara verip Pati ile oynamaya karar vermiş. O günden sonra ikisi de sadece iş yapmanın değil, oyun oynamanın da önemli olduğunu anlamışlar.